Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars Animasyonu izliyoruz. Şöyle başlatalım. İzleyelim. Spike var burada.
Bak Brawler geliyor Barley ile, alayınızı tekliyor oyun için.
Şöyle bakayım kanal. Kanalın ismi de böyleymiş. Kanal böyle. Keşke kanal fotoğrafı falan olsaydı, benimki var. Bilgisayarda mı orada arkadaşlar kanal fotoğrafı oluyor.
Lazım azıcık emek. Herkes istiyor Rosa'yı görmek. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum forever, 30 güne size ancak game over. Ben şu an 3000 kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Eğer oyunda var ise hile, koy popişine, al hepsini tiye. Baktın Batuhan YTB mi geliyor? Es sana ancak ölmek düşüyor. Şu an 3000 kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Yor oyuna güncelleme. Nooblar o zaman size güle güle. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum forever, 30 güne size ancak game over. Ben şu an 3000 kupalardayım. Sanıyor musun ki hep buralardayım? Bende yok hala bir efsanevi ama inan oynarım efsanevi. Strateji oyunu bu, lazım kafa. Sen Poco ile çalıda havucunu yala. Kulübümü kurdum forever, 30 güne size ancak game over. Bak Brawler geliyor Barley ile, alayınızı tekliyor, oyun için lazım.
Bir dakika arkadaşlar, bakayım. Çok az kalmış videonun.
Azıcık emek. Herkes istiyor Rosa'yı görmek.
Bitti mi? Evet. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi diğer animasyonumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuza da geçtik gördüğünüz gibi. Şöyle başlayalım.
Dersimiz başladı çocuklar. Yazın.
Tamam, Ana.
Of.
Bu ne biçim çocuk ya? Yes, yes, yes.
Bravo.
Spike da gitti. Sınıfta hep sapıklar dolu.
Şarjım var biraz.
Ne yapıyorsun?
Kim cevap vermek ister? Ben. Hadi ver bakalım.
O da gitti. Ana.
Ne yapıyorsun sen?
Delirdi.
Düştüğümüz hale bak.
Sinirlendirmeyin beni küçük veletler.
Ana aptal.
Düştüğümüz hale bak.
Ne oluyor? Oo.
Bitti mi? Animasyonumuz da bitti. Şimdi diğer animasyonumuza da geçelim. Evet arkadaşlar, diğer animasyonumuza da geçtik. Hele şöyle başlatayım. Spike gibi o dikkat şeyler geldi. Abi sinirlendi. Ana. <laughs> Bu ya gidiyor. Ne yapacak?
Huh?
Bye ah bye bye bye.
Piper.
Ana. Ana.
Pam?
Frank çek. Sen nerede? Sen nerede? Luka.
Huh?
Cini Allah. Cini olmuş.
Jean?
Cini de bence Crow olmuş. Çünkü siyah. Evet, Crow olmuş.
What?
Yine oldu sevgi. Frank abi. Bir şey yok. Ana. Güzel.
Olacak ya. Burası. Ha. Orada kim geldi acaba? Oraya kim geldi be? Ha, ya. Evet, kimin yaptı? Çok saçma.
Adiós, amigos. Me muero.
Oh my gosh!
Don't mess with my crew. You lose. Adiós, mundo cruel.
Sorry!
Me muero.
Ha ha ha! Sock it to ya!
Yeah! We can do this! I'm so overpowered.
O ne? Ha. Oy.
Base bubble! Bubble trouble! You made a big mistake!
Hepsi durdu. Ana.
I'm only here for the trophies.
Chew on this! Jess will fix it! We can do this!
Aa, şut. Hadi. Ha. Kaç kalmış?
Settle this beef.
Arkadaşlar. Ne olacak?
Hey, Nita, check me out. Leon in the lead.
Ana. Hey.
Slice and dice!
Ana.
Adiós, amigos.
Şöyle bakayım. Çok az kalmış. Arkadaşlar.
Dash and destroy!
Geliyorlar.
El primo.
¡Ja, ja, ja!
Slice and dice!
Adiós, amigos.
Bunlar ya ölmüyor.
Okay.
Buraya da bu düştü.
Oh my lord.
Aldı.
Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись.
Ne geldi?
Если подписан, значит, лайк поставь, а лайк поставил, значит, подпишись.
Neyse sesini
Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись. Если подписан, значит, лайк поставь, а лайк поставил, значит, подпишись.
Ve arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.